Zeynep Hanım hoş geldiniz. Bu sigortacı kafası nedir? Nereden çıktı bu fikir?
Çünkü sigortacıların kafası bir başka çalışıyor Uğur Bey.
Doğru.
E, sigortalılar da bunu anlamakta zorluk yaşıyor. Sonra bakıyoruz poliçesini okumamış, ne dediğini bilmiyor ya da acentesi, brokeri ona çok iyi anlatmamış. Ondan sonra da diyorlar ki bu sigortacılar hasar ödemez.
Hasar ödeme.
Halbuki konu böyle değil. Bakın yıllardır ikimiz de sektördeyiz. Sigortacının kafası biraz farklı dinamiklerle çalışıyor ve bizim bunu anlatmamız gerekiyor ki birbirimizi daha iyi anlayalım.
Doğru. Peki kimlerle anlatacağız bunu? Siz ben mi anlatacağız? Başkalarını konuk mu alacağız?
Bazen biz anlatacağız. Bazen sektörün duayenlerinden ya da yönetiminden ya da çok özel bir riskle ilgili çalışan bir uzmanından burada bilgi alacağız. Çünkü hayat son derece çeşitli risklerle dolu ve hepsi için bir sigorta teminatı var günün sonunda.
Bu risklerle dolu dediniz. Evet, her gün bir şey oluyor. Her hafta bir konu oluyor. İşte son yaşadığımız toplumsal olaylar, gemi kazaları, yangınlar, otel yangınları, depremler.
Maşallah ülkede zaten. <laughs>
E bunlar da herhalde gündemimizde olacak değil mi?
Olacak tabii ki. Günceli kaçırmayacağız her şeyden önce. Zaten her olay olduğunda biliyorsunuz hemen herkes diyor ki sigortacılar nerede? Tabii ki sigortacılar oradalar ama belirli kurallar yerine getirildiyse, belirli şartlar sağlandıysa oradalar.
Hı hı.
İşte bunları konuşmamız gerekiyor bence.
Güzel. Peki hani hedef kitlemiz kim olacak bu sigortacı kafasında?
Ben hep gençleri hedefleyelim diyorum. Çünkü gelecek nesil onlar. Çok da farklı beklentileri var sigortayla ilgili. Bunun artık bir sadece kasko ya da sadece trafik olmadığının, ihtiyaçlarının çok değiştiğinin farkındalar ve diyorlar ki benim ihtiyacıma göre bana bir poliçe önerin.
Hı hı.
E diğer taraftan e, bütün büyük yatırımlar, e, bunların yatırımcıları, finansörleri, e, çok büyük bir ekosistemden bahsediyoruz. Siz hep söylersiniz.
Vallahi tabii e, sigortacılık zor bir iş. Çok keyifli bir iş, çok zor bir iş ve e, uzmanlık gerektiren bir konu. E, ve uzmana da ulaşmak herkesin şansı olmuyor.
Doğru.
Çünkü e, bizim burada en büyük amacımız aslında konunun uzmanını buraya getirip onun o en damıtılmış bilgisini aktarıp hem sohbet ederek eğlenirken hem de bu sohbetin arkasından e, bir şeyler öğretmek, gençlere öğretmek, sigortanın büyük ekosisteminde çalışan herkese öğretmek. Bunun için de acentede olur, brokerde olur, bankada olur, hasar aracısı da olur, tamirci de olur, yedek parçacı da olur, hastane de olur, eczane de olur.
Aynen öyle.
Aslında sigorta ekosisteminde dokunan, birbirimizle dokunan herkesin sigorta hakkında daha fazla şey bilmesini sağlamak e, en büyük amacımız olacak.
Evet, bence çok da keyifli olacak. Çünkü şimdiden biz de sizinle konuşmak istiyoruz diyenler çıktı.
Evet.
Gerçekten de. Her hafta bir konuk, her hafta bir konu.
Ve bu güncel olabilir ya da zamansız konular da olabilir. Her zaman cebimizde tutmamız gereken önemli bilgiler.
Hı hı.
Bir de tabii bazen hayattan da konuşacağız. Ve o kadar ilginç olaylar oluyor ki kimse düşünmüyor ama bu sigortayı çok etkiliyor veya yeni bir sigorta akımı yaratıyor.
Tabii ki. Doğru.
Bunları konuşacağız ama her hafta bir konu, bir konuk diyelim.
Doğru.